Gel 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 gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Zeytin. Tanımadın mı beni? Ha? Fıstık. Gel. Gel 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 gel. Özledim ben seni hıyar. Hadi. Dur bir saniye. Dur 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 dur. Dur şu kıllı şeyleri alayım içinden. <laughs> Dur dur dur. Dur. Hadi gel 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 gel. Gel. Çok acıkmış. Sabah akşam bende. Bendeydi daha doğrusu. Evi taşıdık. Ye ye, top oynuyor onlar, ye. Zeytin. Zeytin. Gördüğü gibi yanıma geldi. Ne oldu? Trompa abi, trompayı çalıştırıyor. Korkma. Su çıkartıyor oradan. Sana su getireyim mi? Dur sana su getireyim oradan. Gel dostum gel. Gel sana su da getirdim gel. Gel sana su da getirdim. Gel. Gel. Gel sana su da getirdim. Gel. Ama boyun yeter mi oraya? Zeytin. Zeytin gel. Gel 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 gel. Gel sana su da bırakacağım gel. Mamam burada. Suyun da burada güzel arkadaşım. Ah. Suyum da burada, mamam da burada. Gel sana mamam burada, suyun burada, gel ye gel. Gel ye iç gel. Hadi suyu senin için doldurdum. Mamayı senin için bıraktım dostum. Hadi iç, afiyet olsun. Afiyet olsun güzel arkadaşım.